İçerisinde vahdeti temaşa edeceğiz. Çokluk içerisinde Allah'ın birliğini tekrar tekrar idrak edeceğiz ve imanımız inşallah tazelenecek. Bu yolculuk içerisinde vahyin kalbine yolculuk vardır. Mekke-i Mükerreme'ye yolculuk vardır. Sevr'e yolculuk vardır. Medine'ye, Yesrib'e yolculuk vardır. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yolculuk vardır. Onun hatıralarına yolculuk vardır. Hazreti Hacer validemize, onun fedakarlığına yolculuk vardır. Alanında koştururken Hazreti Hacer annemizin yaşamış olduğu o heyecanı, o duyguyu, o korkuyu, o Allah'a güveni, o Allah'a teslimiyeti inşallah hissedeceğiz ve şöyle dua edeceğiz. Mücadele ediyorsa Ya Rabbi, beldemizdeki, Erdemli'mizdeki, ülkemizdeki İsmaillerimize sen yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi, kurda kuşa onları yem etme, dinsize, diyanetsize onları yem etme diye dua edeceğiz inşallah. Amerikalı kardeşlerimize yolculuk vardır. İnşallah gideceğiz. Tavaf ederken onlara dokunacağız. Onlara temas edeceğiz. Allah'ım gidip gelecek kardeşlerimizin yolculuğunu mebrur mübarek eylesin. Salimen gidip ganimen gelebilmeyi nasip eylesin. Mekanına olacak. Oradaki kardeşlerimize olacak. İnşallah oralara da biz salimen ulaşıp sizin salatınızı, selamınızı, dualarınızı, hatimlerinizi Diyanet İşleri Başkanlığımızın tecrübesiyle son derece tecrübeli hocalarımızın eşliğinde gideceğiz. Hocalarımız da var, emekli hocalarımız da var aralarımızda. Onların tecrübesini de tecrübemize katarak inşallah salimen gideceğiz. Siz merak etmeyin, hacılarımız bizlere emanet, gideceğiz. İbadetimizi en güzel şekilde yapıp Arafat'ta irfanı kuşanıp inşallah Müzdelife'de takvayı kuşanıp Mina'da sizlerin adına ve kendi adımıza şeytanları taşlayıp ziyaret tavafımızı yapıp oralarda bol bol ibadetler yapıp buraya geleceğiz. Dualarımız her daim sizinle birlikte olacak ki Allah hepinizden razı olsun. Ayaklarınıza sağlık, gönüllerinize sağlık. Ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin.
İlahi ya Rabbi, hamdini sözümüze sertaç, zikrini kalbimize miraç, kitabını kendimize minhac ettik. İnayetine sığındık kapına, hidayetine sığındık lütfuna, kulluk edemedik affına geldik. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikatini öğret. Sen duyurmazsan biz duyamayız. Sen sevdirmezsen biz sevemeyiz. Sen söyletmezsen biz söyleyemeyiz. Sevdir bize hep sevdiklerini. Yerdir bize hep yerdiklerini. Ya Salatu selam, tahiyyat-ı ikram, her türlü ihtiram, sevgili peygamber etbaına. İlahi ya Rabbi, bir mübarek yolculuğun arefesinde senin huzurunda onun cesaretini, onun şecaatini kuşanıp gelebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah yumuşak huyluluk zirvesi, bin netakay, iki kuşak sahibi bilmeyi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşuluk yapacak şekilde bir güzel yaşam sürebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allah, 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 la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diyerek kelime-i şehadet, kelime-i tevhid ile, iman-ı kamil ile son nefesimizi sahibül emanet, emanetlerin sahibi olan Allah'ımıza teslim edebilmemiz için, Allah rızası için cümle şühedanın ruhlarının şad olması, gazilerimizin dar-ı bekaya irtihal edenlerin gazi ruhlarının şad olması için, burada bulunan kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için, rızan lillahi teala'l Fatiha.
Hocam gidiyor musunuz yoksa? Bize dua et inşallah.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Hocam eee, pandemiden sonra ilk kısmet size oldu. Neler diyeceksin, neler hissediyorsun?
Rabbimize hamdolsun. İki senedir bugünün hasretiyle yanıp tutuşuyorduk. Rabbim bugün nasip etti. İnşallah gidemeyenlere de en kısa zamanda gidip gelmeyi nasip eylesin. Rabbim tüm hacılarımıza salimen gidip galimen dönebilmeyi nasip eylesin. Tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Ülkemiz ve tüm insanlık, tüm Müslümanlar için dua edeceğiz inşallah.
İsim ne?
Duayı bekleriz inşallah. Rabbim yolumuzu açık etsin. Hocam hayırlı uğurlu olsun.
Hocam, iki yıldır hacca pandemi nedeniyle gidilemiyordu. İzin açıldı. İlk kısmette siz de varsınız. Neler söylersiniz?
Elhamdülillah. Hakikaten şükredilecek bir durum. Şükredilecek bir durum. Cenab-ı Hak dilemeyince gidemiyorsunuz. Yani paranız da olsa e, gidemiyorsunuz. İşte bir hastalık engel olmuştu. Ama Allah'ım senalar olsun. Hastalık kalktı. Kâbetullah'a, Beytullah'a temsilci gönderemiyorduk iki seneden bu yana. Çok şükür gerçekten gece gündüz şükretmemiz gereken bir e, durumla karşı karşıyayız. Rabbimiz yolları açtı, kapıları açtı. İnşallah bundan sonra asla kapat kapatmasın duasını yapıyoruz. Her daim yapacağız.
Böyle buradaydı ya. Evet,